Merhaba BESTE. Ne yapıyorsun? Yatıyor musun? Aa, hem de parktasın şu anda. Neden oynamıyorsun? Uyu hadi, uyu o zaman. Uyu. BESTE uyu o zaman. Hoppa. Koş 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 koş. Balonun gidiyor BESTE, koş. Oley! BESTE balonu yakalayabildi en sonunda. Tekrar kaçtı balon Beste'den. Balonu alabildik. Değil mi kızım? Hop. Aa, pat oldu. <laughs> BESTE, nerede balonun? Ne oldu balonuna kızım?
Yeşil.
Ne renk?
Yeşil.
Yeşil. Patladı mı?
Baba.
Babada balon var mı tekrar? Hadi tekrar bir balon alalım.